Gördünüz mü? Ben gördüm de izlemedim. Canlı yayında cin çıkarıyormuş.
Abi.
Ay bu çok
Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü.
Çok iyi. Aga korkma.
Evet.
Ben kapadım gözümü.
Allah'ın emir ve
<laughs> Adam nasıl aşağı
Ciddi. Abi ciddi bir iş yapıyor lütfen.
yasaklarına uyan, Allah'ın emir ve yasaklarına secde eyleyen, suflilerin en başı olan, sınırları belirleyen, gözetleyen,
<laughs> Adamın sikleme seviyesi şey değil mi? Aynen aynen bana Winston alsana diyor ya amına koyayım.
çevreleten Yuhanna Allahümme inna diyerek ya bimatihatişi tamamen Allah'ın hükmüyle, Allah'ın kelamıyla, Allah'ın rahmetiyle birlikte donat, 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 etrafa sağdan sola, üstten alta,
Taç blue, taç blue. Donat ne? Ha bu.
Lan bu TikTok'taydı.
önden arkaya doğru donat ve 1400'üyle birlikte
Evet.
Allahu Ekber.
Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola donat.
Oğlum tövbe estağfurullah, cin görse güler amına koyayım ya. Tövbe yarabbim ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ve seyir halini
<laughs> Adam gülüyor zaten amına koyayım.
gerçekleştir. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı.
Remixini izle. 60'larda da sildim.
Aa, attım.
Remix adamın var.
Attım abi, en alta attım, onu izle.
TikTok.
Evet, o zaman başlıyoruz.
Evet.
Evet, bedenin içerisinde özellikle olanlar, yani öyle düşünenler rahat bir nefes alarak otursunlar koltuklarına. Ayakta olmasınlar, iş yapmasınlar. Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü. Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Kermon'a karşı, Asayi'ye karşı. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Kermon'a karşı, Asayik'e karşı, donat. Kolyas'a karşı, donat.
Abone olun
Zuzula'ya karşı, donat. Kermon'a karşı, donat. Asayik'e karşı, donat. Kolyas'a karşı, donat. Zuzula'ya karşı, donat.
Spotify'da var mı abi linki?
Oğlum 10-10 parça bu arada amına koyayım.
Çok iyi yapmış.
Harbi 10-10 parça olmuş lan.
Abi çok iyi.
Aa.